Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Eda. Bugün sizlerle beraber iki koli dolusu hacıyatmaz açacağız. İlk önce bu kutuyu bitireceğiz. Sonra ikinci seriye geçeceğiz arkadaşlar. Birinci bölümde Sünger Bob'lu olanları ve birinci seri olanları açacağız. İkinci videomda bunlarla devam edeceğiz. Hemen uzatmadan başlayalım. Şu şekilde. Bakalım hangi karakterler çıkacak. Bir tane sarılı karakter çıktı arkadaşlar. Kataloğumuzdan inceleyip bakalım hangisiymiş. Bakıyoruz. Limonlu olanı gelmiş arkadaşlar. Buradan hemen kalemimizle işaretleyelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle karışık gidelim. Arkadan yine size kataloğu göstereyim. Bakın, favoriniz varsa yazabilirsiniz aşağıya. Şu kulaklıklı olanı çok istiyorum arkadaşlar. Diğer videoda da çıkmamıştı. Bakalım bulabilecek miyiz? Önce şekerli kısmı açalım. Şu şekilde. Bakalım. Evet, balerinli çıktı arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde işaretleyelim listemizden. Videonun sonunda çıkanların hepsini göstereceğim arkadaşlar. Favori Hello Kitty'lerimi çektiğim bir tane video daha olacak arkadaşlar. Shorts şeklinde puanlama yapacağım çıkanları. Devam edelim.
Hangisiymiş bu arkadaşlar? Bakayım kameradan. Red Hood isimli bir Hello Kitty çıktı arkadaşlar. Bu benim en favorilerim arasında. İşaretleyelim. Devam ediyoruz. Ve şeker açmalarını geçelim arkadaşlar. Ben alt kısımlarla devam ediyorum. Sonunda çıkmayandan çıktı arkadaşlar. Sonunda buldum. Dur, adı neydi bunun? Hemen bakalım listemizden. Hangisi? DJ. Müzikli. Böyle notaları var. Elinde radyosu, kaset çaları var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bazen kamera bulanabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Netleyebildiğim kadar deneyeceğim. Bakalım. Bir tane şnorkelli bir Hello Kitty çıktı arkadaşlar. Bakalım bunun adı ne? Diving'miş arkadaşlar bunun adı da. Şu şekilde paletleri var. Şnorkelli. Zebra desenli bir tane mayo giymiş. Devam ediyoruz. Yine Red Hood çıktı arkadaşlar. Bakalım çıkmayanlardan başka ne var? Orange çıktı arkadaşlar. Bu bana önceden çıkmıştı. Şuradan da bakalım. Evet, portakallı. Bana çıkmayanlar arasında şu var arkadaşlar. Şu ananaslı olan çıkmadı. Şu çıkmamıştı. O da şimdi çıktı. Bir de şu lavarun olanı çıkmadıydı arkadaşlar. İşte arayacağız bakalım. Devam ediyoruz.
Şu gold olan çıktı arkadaşlar. Şu şekilde elbisenin detayları. Şu şekilde işaretleyelim bunu da. Bakalım arkadaşlar, bu video sonunda bütün karakterleri bulabilecek miyiz? Yine şnorkelli olan çıktı arkadaşlar. Diving karakteri. <clears throat> Devam ediyoruz. Tam gaz. Bu sefer ne çıktı? Sanırsam deniz kızı olan bir şey çıktı arkadaşlar. Bu da önceden çıkmıştı. Bakalım adı neymiş? Yani şu Magic'li olan çıkmış arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyoruz. İşaretliyoruz hemen. Şu şekilde. Bakalım. Melekli olan çıktı arkadaşlar. Diğer karakterlerimizin arasında var arkada. Elinde bir tane kalpli değneği var ya da şekeri. Arkasında da kanatları var. Ama ben yaka tarzını pek sevmedim. Çok yuvarlak olmuş. Keşke başka bir yaka olsaymış, daha iyi olabilirmiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. İşaretleyelim. Şu şekilde şu ana kadar kaç tane çıkmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kadar falan çıkmış. Devam edelim. Bu şekil altınlı çıktı yine arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Red Hood çıktı yine. Aynı karakterler tekrarlıyor kendini. Şu ananaslı olanı bekliyorum. O çıkmadı hiç. Bakalım bulabilecek miyiz onu? Bir de haşemalı olanı var. Ona bakacağız. Sade olanı çıktı arkadaşlar. Bu da güzel, sade, şık bir elbise giymiş kendine. Bakalım. Hello Kitty Red. Adından da anlaşıldığı gibi kıpkırmızı. Çok güzel bir karakter. İşaretleyelim. Bakıyoruz. Portakal çıktı arkadaşlar. Şu şekilde yine. Böyle yaprakları var. Desenli böyle. Yöresel. Devam ediyoruz. Yine aynı karakter çıktı arkadaşlar. Devam edelim. Şu şekilde. Şu ananasın çıkmasını çok isterim ama çıkmadı bir türlü. Bir tane bile yok. Onu çıksa çok isterim ama işte <laughs> çıkmıyor. O yüzden moralim bozuk. Devam edelim. Yani çıksa sevinirim yani. Oo, buldum buldum. Sonunda be. Oh. Evet arkadaşlar. Ananaslısı çıktı. Bakalım şuradan. Evet arkadaşlar. İnternette hep görüyorum. En zor çıkanlar arasında bu var. Diğerleri bile çıkıyor. Şu altınlı olanı bile çok arıyorlar. O bile çıkıyor. Şu çıkmıyor arkadaşlar. Bir de şunu bulmamız lazım. Şu sevgili olanı. Bunu da işaretleyelim arkadaşlar. Hemen. Kalemimiz şurada. Bulalım. İşaretledim.
Sanırım elmalı olandı bu arkadaşlar. Yine bakalım. Evet arkadaşlar. Önceki videomuzda çıktığı için de biraz biliyorum, karakterleri ezberledim. Şu şekilde işaretleyeyim. Şu an 3 tane karakteri bulamamışız arkadaşlar. Pardon, 4. Bunları da buluruz hemen. Bakalım, daha çok paketimiz var. Bakalım. İkinci DJ'miz çıktı arkadaşlar. Bu önceden çıkmamıştı. Demin de söylediğim gibi en çok çıkmasını istediklerimden. Müzik sever olarak da. İkinci favorim bu. Birinci favorim de bu arkadaşlar, bu seri arasında. Bu ikisi en güzeli. Devam edelim. Yine elmalı. Buraya koyalım hemen. Şu şekilde orada oldular. Devam ediyoruz. Sonunda bir tane çıkmayan daha bulduk arkadaşlar. Şu Laver'ın şeyinden çıktı karakteri. Şu şekilde güzel. Elinde matarası var. Müzik çaları var. Bir de çantası, şapkasıyla. Çok güzel bir karakter. Hemen işaretliyoruz. Bununla beraber 3 tane daha karakter bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakalım. Yine limonlu olan geldi. Şöyle kalemli, bir de kağıdı olan ve Hello Kitty geldi arkadaşlar, gözlüklü. Sanırım öğretmen bu. Bakalım. Ha, şuymuş arkadaşlar. Bence güzel. Benim gibi gözlük takan bir Hello Kitty. Hemen işaretleyelim.
Pardon arkadaşlar, kamera kaydı. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, önceden çıkan ama bu videoda çıkmayan bir karakter daha çıktı. Çilekli çıktı. Şu şekilde gösterelim katalogda da. Evet, şöyle çilekli, böyle desenli, yöresel bir çilek. Devam ediyoruz. Şu an haşemalı olan çıkmadı arkadaşlar. Onu da bulursak seri tam olacak. Diyordum ki çıktı. Çıktı arkadaşlar, buldum. Tesettürlü bir karakter. Başında inci bir takı var galiba arkadaşlar. Haşemadan da olabilir. Böyle desenli, şapkalı bir Hello Kitty. Ben haşemalı diyorum ama pijama da olabilir bu. Baktım da böyle pomponu var. Bakayım. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu da bulduk. Seri tamamlandı ama kutudaki kalan Hello Kitty'ler var. Onları da açmaya devam edeceğim. Sonra Sünger Bob'lu olanları açacağım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Sonra ikinci sezona geçeceğim. İkinci pijamalı arkadaşımız geldi yine. Şu şekilde. Devam ediyoruz. Yine deniz kızımız geldi arkadaşlar. Elinde yıldızıyla. İstiridye'den veya işte deniz kabuğundan olan bikinisiyle. Şöyle çok tatlış bir karakter. Evet arkadaşlar, Hello Kitty'deki paketlerimiz bitti kutumuzdaki. Şu an Sünger Bob'luları açacağız. Bunları ikinci sezonda açacağım arkadaşlar. Aynı şekilde. Bakalım şekerler farklı mı? Yok, şu yumuşak şekerlerden çıkmadı arkadaşlar. Onlardan çıksın istiyorum. Ben bunun tadına baktım da beğenemedim. Kimisi beğenmiş ama bilmiyorum. Bir bakalım hangi karakter çıkacak. Şuradan inceleyelim.
Bu kim bu adam? Bakalım. Şu şekilde. Şu sanırım arkadaşlar. Ben küçükken Sünger Bob'u izlerdim ama böyle bir karakter pek hatırlamıyorum. Şunu, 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 bunu, bunu, şu, şu. Bir de şu üstteki karakterleri hatırlarım. Arkadaşlar şu alttaki karakterleri pek fazla tanımıyorum. Şu şekilde işaretleyelim. Şu şekilde devam edelim. İkinci paket. Evet arkadaşlar, Sünger Bob'un ev arkadaşı salyangozu da bulduk. Bakalım bunun adı neydi? Ha, şu. Şuymuş arkadaşlar. Bunu da bir işaretleyelim. İşte Patrick çıksın isterim veya şu karanlıkta parlayanlardan da olur. Veya şu karakter mikroba benzeyen. Son bir paket arkadaşlar. Bakalım Sünger Bob'un kendisi çıktı arkadaşlar. Baş karakterimiz. Bakalım. Sünger Bob kara pantolon. Evet arkadaşlar, şu şekilde pantolonu. Bunu da işaretleyelim. Şu şekilde. Çıkanlar böyle arkadaşlar. Videonun sonuna bir tane duyuru koyacağım arkadaşlar. Onu okursunuz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
A few moments later.
Please like and subscribe.